P and G Avrupa Başkanı Sayın Loic Tassel'i sahneye davet edecektim ama kendisi zaten sahnede. You're already on stage. Uh, welcome.
Hoş geldiniz. Günaydın. Her birinize günaydın. Bu işte bu kadar benim Türkçem. Ama büyük bir zevk sizinle olmak bu sabah. Evet, Sayın Maliye Bakanı, Kapital Ekonomist ve diğer dergilerin sayın yazı işleri müdürleri, konuklar, e, basın mensupları, P and G meslektaşlarım. Büyük bir onur bu zirveyi açıyor olmak, tema yeni global düzeni kurmak, birlikte iyileşmek, değişim ve dijitalleşme. Bunlar tabii çok önemli temalar bugünün dünyasında. Ama şimdi ve yarından bahsetmeden önce biraz geçmişimize, P and G geçmişimize bakalım. bin dokuz yüz seksen yedi yılında P and G olarak geldik ve Türk pazarına girdik. Birçok şey bizi çok etkiledi. Bizi en çok etkilemiş olan ve hala bugün de geçerli olan o sıcak hoş geldiniz ve konukseverlik hepinizden gelen. Son derece iyi ağırlanıyoruz burada. Hepinizin evlerine giriyoruz ve gerçekten hepinizin evindeyiz. on haneden dokuzunda Türkiye'nin en az bir tane P and G ürünü bulunuyor. Ve eminim soracak olsam buradaki izleyicilere de on haneden onunda vardır. Çok teşekkürler bunun için. Gerçekten bizi burada çok güzel bize kucak açtınız. Peki Türk tüketicileri bize markalarımızla niye güveniyorlar? Evlerini temiz ve hijyenik bir şekilde temizlemek için, her gün harika görünmesi için evlerinin. Bunlar çok önemli şeyler günlük hayatlarını iyileştirmek için. Bizler son derece kendimizi adamış durumdayız. Bütün Türk hanelerine büyük bir zevk vermek istiyoruz. P and G Türkiye, Türk tüketicilerine hizmet veriyor ve çok üstün ürünlerle yapıyor bunu. yirmiden fazla marka bizim portföyümüzün bir parçası Türkiye'de bugün ve birçok ilk, birçok harika inovasyon da Türkiye'de yapma ayrıcalığına sahibiz. Mesela birkaç tanesi. İlk provitamin şampuanı İlk kapsül deterjan Ariel markamızla, ilk mesela bebek bezi Prima markamızla, ilk elektrik şarj edilebilir diş fırçamız. Sadece birkaç tanesi bunlar. Birçok inovasyon getirmekteyiz Türkiye'ye. Markaların şirketiyiz. Türk tüketicilerin tercih ettiği Gillette, Orchid, Prima. Ama hakikaten inovasyon yapmaya devam etmek istiyoruz. Çok tüketici dostu inovasyonlar Türkiye'de yapmaya devam edeceğiz. Mesela bir örnek olarak ki dışarıda da bir stand var. I O onu yeni lanse etti. Çok premium, çok güzel bir diş fırçası burada Türkiye'de. Birkaç hafta önce lanse ettik. Fairy Power. Dünyadaki ilk Türkiye'de burada lanse ediliyor ve eminim bana e, inanacaksınızdır. Bu işte inovasyon düzeyine tanıklık ediyor bu harika ülkede yapmaya devam ettiğimiz. Şimdi biz bütün bu harika inovasyonları yapıyoruz fakat aynı zamanda son derece de hassasız, onları son derece sürdürülebilir bir şekilde yapmak istiyoruz. Bazı örnekleri mesela. Bunlar iki yüz yirmi üç sürdürülebilir yolculuğumuz ve son derece açık bir şekilde taahhüt ettik buna. Atığı azalttık fabrikalarımızda yüzde seksen sekiz oranında. Ayrıca enerji tüketimini de yüzde on dokuz azalttık, su tüketimini yüzde yirmi yedi azalttık ve gaz emisyonlarını da yüzde yirmi dokuz azalttık Türk fabrikalarımızda. iki bin beş ve iki bin on dokuz arasında yetmiş binden fazla plastik ton geri dönüştürdük Şefko ile işbirliği halinde. Onlar da Türkiye'deki ana sürdürülebilirlik S T K'sı. Gebze'deki fabrikamızda kullandığımız enerji yüzde yüz yenilenebilir kaynaklardan geliyor. Şimdi dışarıya, ileriye bakmaya başlayalım. Çok büyük hevesimiz var Türkiye'deki şirketimiz için. Bu ülkenin eşsiz coğrafi pozisyonu, son derece sağlam bir iş ve altyapı, dinamik bir demografi, çok genç, çok canlı bir ekonomi, çok önemli bir hub, çok uluslu şirketler için P and G gibi. Aslında İstanbul bizim idari merkezimiz Türkiye için. Ayrıca dokuz diğer ülke için de öyle. Bunlar mesela Kafkasya ve Orta Asya Cumhuriyetleri ve Türkiye aslında bir hub bizim ihracatlarımız için değişik uluslararası pazarlara. P and G Türkiye Doğrudan ve dolaylı istihdam sağlıyor. iki bin beş yüzden fazla insana dört alanda. Merkezimiz İstanbul'da, iki fabrikamız var. Biri Gebze'de, biri Şekerpınar'da ve de bir dağıtım merkezimiz var. Yani biz çok gurur duyuyoruz ekosistemimizden. Türkiye'de KOBİ'lerle de çalışıyoruz ve yüzlercesi bizim ortağımız. Ortak değer yaratımımız ki iş tarafında son derece reel, bu sadece ekonomik değil, biz aynı zamanda son derece iyi bir kurumsal vatandaş olmak istiyoruz. Gerçekten etki yapmak istiyoruz kuvvetli büyümemize. beş milyon kadar Türk insanının hayatına dokun, dokunduk geçtiğimiz yıllarda. Projeler geliştirdik beraber. Bunları otuz Türk S D K'sı ile birlikte yaptık. Eğitim, sağlık ve spor alanlarındaydı bu S T K'larla olan projeler. Bu daha bile önem kazandı son birkaç yılda Covid ortaya çıktığında. Hepimiz üç çok net önceliği kovaladık. Tüketicimize hizmet etmek, çalışanlarımızı korumak ve içinde yaşadığımız toplulukları desteklemek. Yani yedi milyon T L'den fazla nakit ve ürün bağışında bulunduk ve Hub iki bin yirmi hijyen kitleri dağıttık beş binden fazla Türk ailesine. Son iki yılda sadece kırk iyilik yaptık ve vatandaşlığın önemine inanıyoruz. Yeni sloganımız var. otuz beşinci doğum günümüzü birlikte kutluyoruz. Aşk her kapıyı, sevgi her kapıyı açar sloganımız. Bitirirken çok gurur duyuyorum, çok alçak gönüllülük ediyorum ki P and G'nin operasyonu bu güzel ülkede genel Türk ekonomisi ve toplumunun bir parçası. Bir iş lideri olarak son derece güveniyorum ki Türkiye karşılamaya devam edecek potansiyelini ve daha da kuvvetlendirecek global ekonomideki konumunu. P and G Avrupa net bir büyüme kaynağıdır P and G, P and G için global olarak ve P and G Türkiye harika bir büyüme kaynağıdır P and G Avrupa için. Türkiye'nin çok büyük potansiyeli var. Çok net görünüyor bu. Genç ve angaje iş gücü, stratejik lokasyon, hem imalat hem de yönetim merkezi olarak ileri bir girişimcilik kültürü var ve çok, çok kuvvetli bir tedarik zinciri var.
Bütün ortaklarımıza teşekkür ediyorum burada Türkiye'deki. Hepiniz bu toplantıda buradasınız ve her birinizi çok heyecan verici bir gelecek inşa etmeye davet ediyorum. Bitirirken de bütün çok sevgili Türk meslektaşlarımı tebrik etmek istiyorum. Tankut liderlik ediyor kendilerine. Hepiniz LinkedIn'de takip ediyorsunuz biliyorum. Geçmişte neler başardılar. otuz beş harika yıl Türkiye'de ve harika bir gelecek var önümüzde. Hepinize harika bir gün dilerim ve çok teşekkür ederim gerçekten bütün desteğiniz için burada Türkiye'deki bu P and G şirketi için teşekkürler.